Buyurun başkomiserim. Şurası başkomiserim.
Nasıl bulmuşlar?
Yerde yüzüstü yatar vaziyette bulmuşlar başkomiserim.
Yüzüstü.
Evet.
Şuradan, şuradan. Başka bir şey var mı?
Önlüğünden de bu not çıkmış başkomiserim.
Canım annem, ne olur affet beni ama artık dayanamıyorum Esra. Durumu nasıl şimdi?
Durumu ağır başkomiserim. Vücudunda da çok fazla kırık olduğu için ameliyat şu anda devam ediyor.
Peki görgü tanığı var mı?
İhbarı yapan hastane polisi. Bir de hemşire görmüş.
Bir şey bulabildiniz mi?
İşe yarar bir şey yok.
Güvenlik kulübesinde kimse yok muymuş?
Burası kullanılmıyormuş başkomiserim.
Bir şey bulursanız anında haberim olsun, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim.
Kolay gelsin.
Başkomiser Orhan olay yerine geldiğinde Esra hemşirenin hala yaşadığını öğrenince çok sevindi. Ama on beş metre yükseklikten nasıl ve neden düştüğünü cevaplaması gerekiyordu. Bir hayli sıkıntılı saatler, hatta günler onu bekliyordu. Çünkü bu olayda rekonstrüksiyondan, yani yeniden canlandırmadan başka çaresi yoktu. Ve rekonstrüksiyon büyük ölçüde ifadelere dayanır. Esra hemşirenin pantolonunun sol paçası boydan boya yırtıktı. Bacağının aynı yere denk gelen yeri de boydan boya çizilmişti. Düşmeden önce olmadıysa düşerken bir yere takılmıştı, besbelli. Nitekim olay yeri inceleme uzmanları teras duvarının birinde bayrak asmaya yarayan kancalar olduğunu fark ettiler. Ve bu kancalardan birinin üzerine takılıp kalmış lifler vardı.
Buradan atladığına emin misiniz?
Eminiz başkomiserim. Güvenlik kameraları görüntülerini inceledik. Kız en son burada görüldü.
Başka bir şey var mı kameralarda?
Hayır komiserim, sadece birkaç personel. Görüntülerin incelenmesi için kriminale gönderdik.
Tamam. Sağ ol.
Ülkemizde inşaattan düşerek ölen, yüksekten atlayarak intihar eden, damdan düşerek ölenlerin sayısı çoktur. İtilen ya da atılanlarla ilgili olarak sağlıklı bir istatistik veri bulunmamaktadır. Esra hemşirenin yüksekten düşmesinin nedeni kaza mı, intihar mı yoksa cinayet miydi? Cebinde bulunan intihar notunun intihar olasılığını arttırdığı muhakkaktı ama Başkomiser Orhan'ın bununla yetinmesi söz konusu bile olamazdı. Önce nerede, nasıl bulunduğunu öğrenecek, daha sonra son yirmi dört saat içerisinde neler yaptığını araştıracaktı.
Hep benim yüzümden, benim yüzümden. Ben ölecektim onun yerine.
Hadi bırak kendini, Allah'tan ümit kesilmez.
Aysel Şatıroğlu, elli yaşında, Esra hemşirenin annesi.
Yapma ne olur, yapma. Hadi bırakma kendini, Allah'tan ümit kesilmez.
Nasıl yaptı bu kız bu işi? Aklım almıyor.
Çok borcu varmış.
Sigorta karşılamıyor mu annesinin masraflarını?
Karşılamaz olur mu? Karşılıyor tabii. Hep o nişanlısı yüzünden. İş kuracağım diye çektirdi kıza krediyi, sonra batırdı bütün paraları.
Hadi ya.
Başkomiserim, hastane başhekimi Kemal.
Doktor Kemal Arsoy, altmış iki yaşında, hastanenin başhekimi.
Arkadaşlar iç kanamayı durdurmaya çalışıyorlar. Vücudunda birçok kırık var.
Esra iyileşecek mi doktor bey?
Esra kurtulacak, merak etmeyin.
Çok acil kana ihtiyacımız var.
Ben, ben veririm.
Olmaz Aysel, sizden kan alamayız. Hemen kan bankasına anons geçin.
Ee, bir dakika, kan grubu ne?
A B R H negatif.
Benimki tutuyor, ben vereyim.
Allah senden razı olsun oğlum. Allah ne muradın varsa versin.
Hay aksi.
Ne yaptın Ali? Kan basıncı düşüyor.
Çabuk olun, çabuk.
Durdur şu kanamayı Ali.
Bırakırsan durduracağım. Durduramıyorum, Allah kahretsin.
Bir şey yap Ali, bir şeyler yap.
Kes sesini Yalçın.
Durdurun şu kanamayı, Esra ölüyor, Esra.
Kes sesini Yalçın.
Allah kahretsin. Defibrilatörü hazırlayın. iki yüz yükleyelim. iki yüz elli. iki yüz yirmi.
Yetecek mi bir ünite?
Sizden daha fazla alamayız komiserim.
Çok da zor bulunur bu kan ya, biliyorum.
Maalesef.
Esra'nın annesinden niye almıyorsunuz?
Annesi böbrek hastası komiserim. Haftada iki defa diyaliz makinesine bağlıyoruz. Onun kanı işe yaramaz.
Alo Selim. Ekiplere anons geç. Çok acele A B R H negatif kan lazım. Tamam. Başka bir şey yok, sağ ol. Ya bir şey soracaktım. Bu Esra'yı ameliyata sen mi hazırladın?
Hayır, ben hazırladım.
Öyle mi? Ee, etek tıraşı olmuş muydu?
Anlamadım komiserim.
Yani hani...
Hayır komiserim.
Tıraş edilmemiş miydi yani?
Yok, edilmemişti komiserim.
Emin misin?
Eminim, yani tüm kadınların ortak sorunu biliyorum.
Peki.
Hemşire, Orhan Başkomiserin sorusunu anlayamamıştı. Ama bilimsel bir kanıt olmasa da Orhan Başkomiser biliyordu. Türkiye'de intihar vakalarının yüzde doksanında intihara yeltenenler ölüm sonrası gideceklerini düşündükleri öbür dünya için temizleniyorlardı.
Bir şey yap Ali, bir şeyler yap.
Ne yapıyorum burada görmüyor musun? Vazopresör ilaç istiyorum. Maksimum dozda verelim.
Emin misin?
Başka çaremiz yok.
Çok tehlikeli. Yapma.
Kız ölsün mü istiyorsun?
Ama...
Yalçın ya çık git ya da kes sesini. Pense alayım.
Telsizden cevap geldi komiserim. Nöbette bir kişi varmış. A B negatif.
Geliyor mu?
Yolda komiserim.
İyi hadi çabuk. Kolay gelsin beyler.
Esra'nın bilgisayarı ve kişisel eşyaları delil olarak alındı.
Komiserim, Sevgi hemşire şimdi daha iyi konuşabilirsiniz.
Tamam.
Sevgi Cidemal, yirmi altı yaşında, Esra hemşirenin arkadaşı.
Siz iyi misiniz?
Durumu nasıl?
Ameliyatta hala. Sizce neden yapmış olabilir bunu?
Kredi borcu vardı. Nişanlısı dükkan açmıştı. Sonra da batırdı. Bütün borç kıza kaldı.
Peki Esra'yı en son ne zaman gördünüz?
Saat beşte. Viziteye çıkarken.
Sonra?
Sonra işte viziteyi bitirdim.
Biraz hava almak için balkona çıktım.
Ee, tamam. Tamam. Peki dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Ne gibi?
İşte herhangi bir şey. Her zamankinden farklı. Mesela şüpheli birini gördünüz mü?
Görmedim.
Tamam.
Komiserim, yalnız bir ara gece nişanlısı uğradı. Biraz tartıştılar.
Saat kaç gibi geldi?
Bilemiyorum yani sanırım gece iki falandı.
Allah razı olsun. Sen olmasaydın kızım kayıp gidecekti avuçlarımdan.
Hırpalama artık kendini. Kolay kolay pes etmeyecek, merak etme.
Öyle deme oğlum. Yıllardır bir başına benim kahrımı çekiyor zavallıcık.
Başka kimseniz yok mu?
Beyimi, oğlumu kaybettim iki sene önce. Ben de hasta oldum kaldım kızım başına.
Sigorta masraflarınızı ödemiyor mu peki?
Ödüyor ama yetmiyor ki yavrum. Ben de iyi olsaydım, çalışsaydım, işin ucundan tutsaydım böyle olmazdı. Esra'ma bir şey olursa ben ne yaparım bir başıma?
Tamam tamam, üzme artık kendini. Her şeyin bir çaresi vardır.